Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis mi nefis bol çikolatalı Starbucks kurabiyesi yapacağız. Kıvamına bakın bu şekilde. İçindeki çikolatalar erimiş halde. Çok lezzetli. Yedikçe yiyesiniz gelecek, emin olabilirsiniz. Çocuklarınız bayılacak bu lezzete. Şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Derin bir kabımızın içerisine yüz gram eritilmiş tereyağı veya margarini alalım. Ilık şekilde olacak, çok sıcak olmayacak. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Bir tane yumurtamızı da ekleyelim. Ve bir mikser yardımıyla iyice çırpalım. Bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpalım. Bir su bardağı unumuzu ekleyelim. iki yemek kaşığı daha unumuzu ekleyelim. Toplamda bir su bardağı ve iki yemek kaşığı un ilave ettik. Bir paket kabartma tozumuzu da ekleyelim. Bir paket vanilyamızı da ekleyelim. üç yemek kaşığı kakaomuzu da ilave edelim. Bir mikser yardımıyla veya bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Bir kaşık yardımıyla kenarlarındaki unu da iyice alıp hamurumuza katalım.
Hamurumuzun içerisine yarım su bardağı damla çikolata ilave edelim. seksen gram bitter çikolatasını gelişigüzel parçalayalım ve hamurumuza ilave edelim. Yarım su bardağından bir parmak fazla fındığımız var. Onu da ilave edelim. Fındıklarımız bütün değil, iri dövülmüş şekilde ilave ediyoruz. Ve iyice karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz kurabiye hamurunu bu şekilde dolapta iki saat kadar dinlendirelim. Dinlenmiş olan hamurumuzu bu şekilde alıyoruz. Elimize yapışmıyor. Elimizle yuvarlıyoruz. Kurabiye hamurumuz dolapta sertleşti biraz. O yüzden elimizde şekil vermek biraz zor olabilir. Tepsimize diziyoruz. Tepsimize kurabiyeleri dizerken biraz aralıklı diziyoruz. Çünkü kurabiyelerimiz biraz yayılıyor pişerken. Buna dikkat edelim. İsterseniz misafirlerinize, isterseniz çocuklarınıza yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. İçerisindeki çikolatalar gerçekten çok e, lezzetli oluyor. Ve bayatlamıyor. Bu şekilde bir hafta kalabilir hiç bayatlamadan.
Bütün hamurlarımız bitene kadar bu şekilde tepsimizi dolduruyoruz. Bu arada fırınımızı yüz seksen derecede ısıtmaya başlayalım. Kurabiyelerimiz bu şekilde hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında on beş dakika pişireceğiz ama yine kontrollü pişirmenizi tavsiye ederim. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Kurabiyelerim fırından çıktı. İlk sıcaklığında kesinlikle ellemiyoruz, yoksa şekli bozuluyor. Bu şekilde soğuması için bir yarım saat bekleyelim. Kurabiyelerim soğudu. Servis tabağına aldım. Bakın kıvamına, nasıl çikolatalar akışkan şekilde. Çok iştah açıcı görünüyor. Çok da lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın siz de çok memnun kalacaksınız. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.